Arkadaşlar Furkan Bıçaklı kanalına hoş geldiniz. Minecraft'ta Skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapmıştık en son? Şunları bir düzenleyelim. Hmm, şimdi küreye alalım. Tamam, bunu kazdık. Arkadaşlar biz kendimizi buraya kapatmıştık en son, değil mi? Peki şunları da açalım bir. Default, default. <laughs> Arkadaşlar. Tık sandık lan. Ee, arkadaşlar ben, arkadaşlar ben, arkadaşlar ben, ben ne diyecektim lan? Ha, bir de ben Game Mode'dan şu sapling'le kaktüsü aldım arkadaşlar. Yani şurada kumlar düşmüş diye. Onları aldım. Şimdi buraya ekelim. Of, korktum lan. Lan gitti diye çok korktum. Ulan bak, ben seni buraya ekeceğim, tamam mı? Buraya değil. Tamam, seni, seni nereye ekelim? Seni, seni buraya ekelim. Tamam. Ee, şimdi bak, bu tahtayı kazmayalım değil mi? Çok kötü olur. O zaman şu tahtayı, ay, şu odunu kazalım. Ardından şunu koyalım. Çok, çok zekiyim ya, çok zekiyim. Şimdi bak. Şimdi şöyle yapalım, tamam mı? Bir tane bunu yapalım. Şimdi ee, wait, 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 wait. Bakın şimdi bunları kırıyoruz. <laughs> Arkadaşlar ileride ileride çok kum lazım olacak. Birazcık koşalım. Ha, biz burada şey yapıyoruz değil mi? Ha, evet. Ha, bu arada ben niye koşuyorum lan? Lan ben niye koşuyorum? Ha, bir de bir şey yapacaktık. Dur. Neydi? Hı, arkadaşlar ben bir tane çapa yapacağım. Ben bir tane çapa yapacağım. Yani şu yeşil topraklar var ya. Sulanmış topraklar. İşte onun üstüne bastım, seed geliyor arkadaşlar. Seed tohum geliyor arkadaşlar. Bilmiyorsanız da söyledi, söyledim. Bak, şimdi bunu kırayım. Uhu. Arkadaşlar burada altında bedrock var. Bunu. Tamam, bu kadar taş bana yeterli. Tamam. O an. Bakalım ne kadar taş. on üç. Yes. Bakın. Bir tane taş.
Bakın bir tane çapa, bir tane kılıç. E bir tane de balta tabii ki. Bakalım, bakalım, bakalım. Bunları bir sıraya ayıralım, ayıralım arkadaşlar. Ee, şimdi şuraya, şimdi şuraya. Evet arkadaşlar kaktüs ek ekelim. Kaktüsçük, kaktüsçük. Kaktüsleri bir şuraya, tamam mı? Bir de buraya, tamam mı? İkiniz büyüyün bak. Sinir etmeyin beni. Şimdi bakalım. Ee, biz ne yapacaktık? Biz böyle yapacaktık değil mi? Ee, biz bir tane bundan bırakmalıyız ama. Bak. Şunu yaptık ya. Bak. Evet, durun bir dakika. Oha, o ne? Yağmur mu yağdı? Yoksa bana mı öyle geldi? Arkadaşlar ne yazık ki çıkmadı ya. Aha bakın şuralarda değişiklik oluyor. Evet arkadaşlar. Bakın şuralarında bir kazalım, şuralarında bir çiğneyelim. Arkadaşlar hani ben bir tane survival çekiyordum ya. Onda bu kadar üstüne halay çeksem bu kadar şey olmazdı. Baksana. Şey e, ekin ektiğimiz yerde hani var ya, tar tarlanın üstüne zıplıyorum zıplıyorum. Hep şey oluyor. Hadi neydi? Hep bozuluyor. Bu. Bunun üstüne zıplıyorum zıplıyorum hiç bozulmuyor. Bakın, bakın. Evet, hani bunlar. Acık kazalım. Taş kazmamızı değerlendirelim. Bu arada beş dakika olmuş. Arkadaşlar hiç olmazsa ben ben, ben Game Mode'dan şey alırım. beş iki üç tane şey seed alırım. Dikerim arkadaşlar. Bir tane de karpuz o kadar. Daha Game Mode kullanmak istemiyorum. Bunları da video dışında yaparım arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bakın bakalım. Azıcık adayı genişletelim arkadaşlar biz. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar bu arkadaşlar bu şey bitene kadar kazma bitene kadar yaparız. Kazarız. Zaten çabuk bitiyor. Nasıl olsa tahta kazma.
Arkadaşlar bir de yeni yeni serilere başlayacağım. Öbür öbür işte sade Survivor, Survivor çekiyordum ya. Onun yedinci bölümünün altında açıklamalarda bulabilirsiniz yeni seriler. Yeni seri, yeni serileri bulabilirsiniz arkadaşlar orada. Hangi seriye başlayayım? İşte dersiniz böyle şuna başla, buna başla. Ben de başlarım arkadaşlar. <clears throat> Öyle. Öyle geçiyor işte. Arkadaşlar şimdi bakın şu taşları aldıktan sonra şuraya hepsini, e, hepsini çevirmeyelim mi? Evet. Bir tane kalsın değil mi? Yani dört tane kalsın. Yazık. Yazıktır, günahtır diyor. Hayvan gibi bir şey yapıyorsun diyor. Arkadaşlar bir de bunları yapalım. Arkadaşlar şu, şuralarını azıcık genişleteyim de şey, şey çıksın ya, canavar. Tabii tövbe. Canavar niye çıkmıyor? Ya canavar niye çıkmıyor? <laughs> Gece gece geceleri çıkıyor değil mi? Au. Arkadaşlar üç buçuk dakika sonra kapatıyorum videoyu. Dediğim gibi videolar artık ay, hep on dakika oluyor. Arkadaşlar azıcık da adayı genişleteyim yok. Değil mi? De buraya yazık olmaz. Ha, ben burada koşmayacağım değil mi? Bunlar hep koş. Eh, hep unutuyorum koşmayı. Şurasını genişletelim. Arkadaşlar aşağı düşersek sıçtık. Sıçtık. Bir dakika şunları da yapalım. Aşağıya düşersek sıçtık. Ben size diyeyim. Ş- şuraları azıcık genişleteyim de düşmeyelim aşağı. Dediğim gibi düşersek sıçtık. Tamam. Bir dakika azıcık daha büyüteyim lan. Değil mi? Ha, ağaçlar büyü- büyüdüğünde şey yapacağım. Neydi? Ay, keseceğim. Baltayla keseceğim. Bu arada arkadaşlar açlığımız çok acıktık. Üç barımız gitti. Şu an üç barımız gitti bir bölümde. Ay iki bölümde. Aynen aynen iki bölümde. Üç barımız gitti. Şimdi Şimdi bakın biz bunları kazıyoruz ki. Şimdi ben bunları hemen yol yapmakta kullanayım. Videoyu bitireyim arkadaşlar. Bu arada, bu arada akş- akşam oluyor. Kendimi bir yere kapatırım. Arkadaşlar az sonra videoyu kapatırım bir dakika sonra. Bir dakika. Ha, ben niye geçeyim? Heh.
Yok. Arkadaşlar hemen ve acele, acele olmaya çalışıyorum. Acele. Arkadaşlar şunları koyduktan sonra videoyu ka- kapatayım ya. Koşmam lazım, üzgünüm. Barım üzgünüm barım. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar bu, bugün bir, bir sky ay bugün bir skyblock iki tane de şey survivor çekeceğim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.